Evet arkadaşlar merhabalar. Muhteşem Üçlü serimize devam ediyoruz. Sıradaki sorularımız Bilgi Sarmal Yayınları'nın TYT AYT Geometri Soru Bankası'ndan çok güzel 3 tane katı cisim sorusu. Soruları ben yine göstermeye çalışacağım. Siz SS'inizi alın, uğraşın biraz. Çözebiliyorsanız güle güle ama çözemediyseniz arkadaşlar kesinlikle çözümlerine bakın. Yani uğraşmadan arkadaşlar çözüm videosunu izlemeyin. Çünkü biliyorsunuz ki her kitaptan her konuyla ilgili 3 tane soru seçiyorum. Birinci sorumuz bu arkadaşlar. Çok zor bir soru değil ama bence tam TYT'lik. İkinci soru da aynı şekilde arkadaşlar. Silindir artı küre sorusu bu. Bu da yine çok hoş bir soru. Dediğim gibi zor değil ama çok güzel bir espri var yukarıda arkadaşlar. Üçüncü sorumuz arkadaşlar ÖSYM'nin biliyorsunuz ki çok sever böyle en azlı en çoklu soru sormayı, işte karınca yürütmeyi ya da başka bir şey yürütmeyi. Bu da öyle, bu piramidi açacağız arkadaşlar. Burada da buna kesinlikle bakın. Yani son soru AYT'lik desem, ilk iki soru TYT'lik desem arkadaşlar gayet yerinde olur. Hadi bakalım çözmeye başlayalım. Demiş ki yukarıdaki şekil 13 tane birim küpten elde edilmiştir. Buna göre K ile L arasındaki uzunluk, K ile uzunluğu kaç birimdir demiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda katı cisimlerdeyseniz özellikle size sorduğu yeri bulmak istiyorsanız mümkünse arkadaşlar dik üçgen oluşturup Pisagor yapacaksınız. Şimdi burada dik üçgeni nasıl oluşturabilirsiniz? Bir kere KL'yi dik üçgenin sizin bir kenarı yapmanız lazım. Nasıl yapabiliriz? Bak şimdi arkadaşlar şurası bir birim, şurası da bir birim ya. O zaman ben diyorum ki hemen şu nokta işte M gibi bir şey desem, şurada L ile M'yi şöyle bir birleştirsem arkadaşlar. Dikkatli bakın. L'nin de yüksekliği bir birim, M'nin de yüksekliği bir birimse o zaman bu ML doğrusu zemine paralel olur. Paralel olduğu için o zaman bir kere kesinlikle burası da 90 derece olur. O zaman hemen şuradan sayın arkadaşlar. Bakın şurası 4 tane küp olduğu için burası 4 birimdir. O zaman ben diyorum ki kardeş KL yani X'i bulmak istiyorsam şu ML'yi bulmam lazım. Peki ML'yi nasıl bulabilirim? Şimdi bak arkadaşlar iyi bakın. M'den şu köşeye kadar arkadaşlar bakın. Şuraya işte ne diyeyim? İşte N gibi bir şey diyeyim. Dikkatli bakın arkadaşlar. Şurası N yazacağım, özür. Şurası arkadaşlar bakın 3 birim. Arkadaş buradan buraya kadar da iyi bakın. O da sanki 4 birim gibi. Kardeşim burası 90 derece. Evet. 3 4 ise şuraya 5'ini yapıştır. Sonra gelip şurada paşa paşa Pisagor'unu yap kardeşim. X kare eşittir 4'ün karesi 16. 5'in karesi 25. Oradan x kare eşittir Kocaeli. X eşittir kök Kocaeli kardeşim. Cevabında Diyarbakır. Evet dediğim gibi çok zor bir soru değil ama o iki tane Pisagor'u görürseniz kebap bir soruydu. İkinci sorumuza bakalım hele. Demiş ki yukarıda taban yarıçapı 4 santim, yüksekliği 10 santim olan dairesel dik silindir üzerine yarıçapı 5 santim olan bir küre yerleştirilmiştir. Buna göre kürenin tepe noktasının zeminden yüksekliği. Kürenin arkadaşlar tepe noktasından kastettiği bakın şuradaki şu nokta. Yani en üstteki nokta. Ben buna işte ne diyelim? T gibi bir şey diyeyim. Buradan bu T'nin şu zemine olan uzaklığını soruyor. Tam şöyle dikineyim. Adam bana şuraya arkadaşlar 90'ımı koyayım. Bana şurayı soruyor kardeşim. Tamam. Peki ben onu nasıl bulabilirim?
Öncelikle yarıçapım 4 olduğu için şu mesafede 4 mü? Evet. Yani bizim silindirimizin çapı 8 oldu değil mi kardeşler? Bakın şurada çapımız 8 oldu. Kardeş bu da çap. Tamam. Şimdi burası da çap. Bir kere dik indiğim için şurası da 90 derecedir değil mi? Bir de paralel ya arkadaşlar. Burası şuraya paraleldir. Bu 90 olduğu için bu da 90. Şimdi dikkatli bakın arkadaşlar. Buna C diyeyim, buraya D diyeyim. Bu C de silindirin çapı olabilir ama yukarıdaki kürenin de bir kirişidir. Peki biz merkezden hatırlayın kirişe dik inince kirişi ikiye bölmüyor muyduk? Evet. Yani kardeş bu parça, başka bir renkle çizem mi? Şu parça arkadaşlar, o da hiç görünmüyormuş be. Dur yeşille çizem. Şu parça arkadaşlar şuraya eşittir. Buraya H gibi bir şey dersem HC ile H de birbirine eşittir. Peki kardeş 8 ise o zaman şuralar buralar bir kere 4'e 4 olur. Şu H'ı silem artık. Karışmasın. Sonra peki bir kere siz şuranda zaten 5 olduğunu biliyorsunuzdur. Şunları da bir yazayım da. Siz şuranda zaten arkadaşlar 10 olduğunu biliyorsunuz. Neresi kaldı elimde kardeşim? Şurayı. Şurayı bulursam hepsini toplayacağım. Peki onu nasıl bulacağım Reşat Hocam? Şöyle diyordum. Çemberde, açıda, uzunlukta ve dairede, alanda. Dedim ki ben size. 1. Kiriş görüp de dikilmeyen vay haline. 2. Teğet görüp de dikilmeyenin vay haline. 3. Çember üzerine bir nokta görüp de merkezle birleştirmeyenin vay haline. Bak kardeş şöyle birleştirin. Çünkü bu da sizin yarıçapınız arkadaşlar. Kardeş burası 90 derece. Kardeşim burası 4. Şu hipotenüsünde 5 sen tabii ki buraya şu 3'ünü yazarsın. O zaman ne oldu? T noktasının zemine olan uzaklığı değil mi? T noktası dediğimiz kürenin tepe noktası. Bunların toplamı 10 artı 3 artı 5. Topladınız kardeşim. 18 yapar. Cevabımız nerede? Ceyhan. Evet dediğim gibi bu da öyle çok zor bir soru değildi ama arkadaşlar gayet güzel bir soruydu. Dediğim gibi tam TYT'lik bence. Şu soruya bir bakalım. Demiş ki P, tepe noktası P olan, bu öyle okunur arkadaşlar. Tabanı A, B, C, D, E düzgün beşgen piramidi. Bu nasıl okunur? Tepe noktası P, tabanı A, B, C, D, E düzgün beşgeni olan düzgün piramit ya da piramit. M, B, P, C. Şuradaki açıyı arkadaşlar adam bana 12 vermiş. Diyor ki P, C 4'tür. Tamam kardeşim. Piramidin A köşesindeki karınca piramidin yanal yüzeylerinde ok yönünde hareket ederek tekrar A noktasına varıyor ve hareketini bitiriyor. Buna göre karınca bu hareketi boyunca en az kaç santimetre yol almıştır? Bize PC'nin 4 olduğunu, 4 santim olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar karınca sorularında ister silindirin etrafında dönsün, ister bir tane kürenin etrafında, kürenin etrafında değil de işte bir tane küpün etrafında ya da dikdörtgenleri prizmasının ya da bir koninin, hiç önemli değil. Karınca sorularında, yani daha doğrusu en az sorduğu sorularda şeklinizi açacaksınız. Yani 3 boyutludan 2 boyutlu bir hale getirmeye çalışacaksınız. Şimdi ben arkadaşlar yan tarafta hemen çizeyim bir saniye.
Evet arkadaşlar, çizmeye çalıştım. Çok güzel olmadı ama artık idare edelim arkadaşlar. Şu nokta bizim arkadaşlar P noktamız. Bakın burası bizim A noktamız. Burası arkadaşlar bizim B noktamız. Şurası C, burası D, şurası arkadaşlar E noktamız. Biz bunu işte bakın şöyle şuradan kestiğimi düşünün arkadaşlar. Sonra şuradan kestiğimi düşünün. Sonra şuradan kestiğimi düşünün. Sonra şuradan kestiğimi düşünün. Bu kestiklerimi arkadaşlar şu şekilde koyduğumu düşünün, tamam mı? Şu şekilde. Tabii tepe noktaları da şöyle. Şurada yani yan tarafta şu an resmettim. Şimdi ona bakalım. Şimdi sonra ne yapacağım? Dikkatli bakın. O C noktası buraya geldi arkadaşlar. D noktası buraya geldi. E noktası buraya geldi. Burası zaten yine A noktası arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü siz bunu tekrar böyle toparlayıp bir piramit oluşturduğunuz zaman buradaki A noktası zaten şuradaki A noktasının üstüne gelir. Peki kardeşim şuradaki açımız 12 ya. Şu da 12'dir, buradaki de 12'dir, öbür taraftaki de. Yani kardeşler şunlar hep 12 derece olur, tamam mı? Şunlar hep 12 derece olur. Buradaki 5 tane bakın arkadaşlar, hatta şunların hepsi de birbirine eşit olur. Çünkü bu düzgün piramit, tamam mı arkadaşlar? Buradaki 5 tane birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi. Buradaki 5 tane üçgen eş olur arkadaşlar. O zaman dikkatli bakın, PC 4 ise o zaman kardeş bu da 4'tür. Şurası da 4'tür. Burası da 4'tür. Şuralar hep 4'tür. Tamam, öylesine ben uzattım ama. Sonra adam diyor ki A'dan tekrar A'ya geliyormuş ya. Yani adamın bana sorduğu kısım kardeşler. Kırmızıyla şöyle çizeyim. Adam bana şurayı soruyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben şekli kötü çizdim. Şekle aldanmayın. Şimdi tekrar gösteriyorum. İyi bakın. Şuradaki açı 5 tane 12'den dolayı kardeşim şöyle içini doldurayım. Şurası arkadaşlar 60 yapar. E kardeş 60'ın kollarına bakın. PA bu da PA. Yani 4'e 4. Yani bakın şu an içini taradım. Şu üçgen arkadaşlar tepe açısı 60. Kolları da birbirine eşit olduğu için o zaman taban açıları nasıl buluyorduk? 180'den 60'ı çıkardık. 122'ye böldük. 60'a 60. Yani kardeş şu içini doldurduğum, şu an doldurduğum bu üçgen, dediğim gibi siz benim şeklime aldanmayın. Bir tane eşkenar üçgen çıkıyor. E kardeş eşkenar üçgen çıktığından mütevellit. Ben öyle diyorum ona. O zaman kardeşim burası da 4 olur. E bize de zaten onu soruyor. Cevabımız da arkadaşlar Adana'da. Evet bu şekilde dediğim gibi hani onlar da gerçi çok güzel çizememişler. Baksana AB'nin kalınlığına bakılırsa şöyle dik indiği zaman orası 6 derece olması biraz abes. Biraz daha küçük çizebilirlerdi. Ben de dediğim gibi çok güzel çizemedim ama yani işin özü bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Dediğim gibi bu karınca sorularında her zaman şekli bu şekilde açacaksınız. Yani 3 boyutludan 2 boyutlu düzleme indirmeye çalışacaksınız. İster silindir, ister koni, ister prizma olsun. Hiç önemli değil. Hepsinde arkadaşlar. Evet, görüşürüz yine arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.